Kuyu tabelası bu şekilde yapılmıştır. Bu da güneş paneliyle çalışan bölge. Bu da güneş paneliyle çalışan su motorumuz. Bu da iki bin litrelik su deposu. Bu da su çeşmesi. Bu da el pompası. Bu su kuyusu merhum Sabiha Torun, Yüksel Torun ve İlker Yülek adına gönderilmiş olan su kuyu hayratıdır. Ve bunun masraflarını Ömer Torun Bey karşılamıştır. Merhumlarımızın ruhu şad, mekanı cennet olsun. Ve Ömer Torun Bey'den çok teşekkür ederiz. Rabbim bu hayratınızı kabul eylesin. Ve Rabbim siz değerli bağışçılarımızdan razı olsun.